Merhabalar. Hazır Steam indirimleri de yaklaşıyorken dedim ki ikinci bir tavsiye videosu yapayım da bradalarım Steam indirimlerine hangi oyunlar alacağız diye kara kara düşünmesinler efendim. İlk video için de şu köşe ya da şu köşe şuralardan bir yerden ilk videoya da bakabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Benim severek oynadığım, önerdiğim bir takım oyunlar. Buyurunuz. Tarih 19 Kasım 1998. Gabe Newell, Mark Laidlaw, Robin Walker, Randy Pitchford, Richard Gray. Oyun tarihini kökünden değiştirecek bir oyun yaptıklarının acaba farkında mıydılar? Belki de biliyorlardı. Yani belki de farkındaydılar. Hani çok bilmiyorum çünkü böyle hani Barış Özcan gibi giriş yapayım dedim. Hani farkında mıydılar? Sonra bir şeye bağlayayım falan dedim ama yok, bağlayamadım. Half-Life serisinin PC oyuncularında yeri ayrıdır. İlk oynadığımda yaşadığım heyecanı hala hatırlar. Ara sıra aklıma gelir, ulan ne oyundu be derdim. İlginçtir, aynı duyguları Half-Life 1'in yeniden yapımı olan Black Mesa için de yaşadım. Geliştirici ekip Crowbar Collective'in yapımı yılan hikayesine dönen remake projesi Black Mesa gerçekten hem Half-Life'ın ruhunu çok iyi yakalamış hem de özüne sadık kalmış hem de orijinal oyunun üstüne koyup kendi ufak dokunuşlarını da oyuncuya hissettirmiş bir yapım. Half-Life'ın o kendine özgü anlatım şeklini, birbiriyle bağlantılı bulmacaları çözerek bir sonraki haritaya doğru ilerlediğiniz bölüm tasarımlarını özlediyseniz Black Mesa sizin için ilaç gibi gelecektir. Bu araştırma merkezinin sırlarını çözmek size bir filmin içindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Film demişken Half-Life'ın bayağı bir esinlendiği 1996 yapımı The Arrival filmini size tavsiye ederim. Charlie Sheen başrollerde oynuyordu. Bir benzerliklere bakın. Charlie Sheen'in şu hali kime benziyor bir göz atın derim. Geliştirici ekip Xen gezegeninin tamamlanması için bayağı bir uğraşmıştı. Oyunun çıkışı defalarca ertelenmişti. Ancak sonuç bu ertelemelere değmiş. Xen gezegeni gerçekten muazzam olmuş. Resmen ayrı bir oyun, ayrı bir bölüm tasarımı yapmışlar burada. Şu sahnelere bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Daha fazla anlatmama gerek yok. Artık gerisini siz keşfedin. Yani Black Mesa benim bu sene oynadığım en iyi oyunlar arasında yer alıyordu. Hatta 9.0 puanı da yapıştırıyorum. Yine başladık. Evet, başladık. Küsuratlı gibi tamamen uydurdum puan vermeye başladık. 9.0 verdim. Black Mesa şiddetle tavsiye edilir. Hem de aşırı şiddetle, yani aşırı Geçtiğimiz Kasım ayında çıkan çizgi roman uyarlaması Blacksad Under the Skin, hikaye odaklı dedektiflik, araştırma, bulmaca oyunu sevenlerin kaçırmaması gereken bir yapım. İnsanların yerine hayvanların yerleştirildiği Blacksad dünyasını İspanyol yazar Juan Diaz Canales ve çizer Juano Guarnido birlikte oluşturmuş. Oyunumuzda çizgi romanlara sadık kalarak 1980'lerin noir havasını çok güzel yansıtıyor.
Suça, şiddete ve ırkçılığa gömülmüş New York'ta kendi yöntemleriyle adaleti sağlamaya çalışan karizmatik kedi dedektif John Blacksad'i kontrol ediyoruz. Kendi yöntemlerimiz derken lafın gelişi söylemiyorum. Çünkü geliştirici ekip Pendulo Studios Blacksad Under the Skin'de Telltale Games vari seçimlerin sonuçları etkilediği bilindik bir gameplay tarzıyla karşımıza çıkıyor. Yani insanlarla konuşuyor, ipuçları topluyor, daha sonra başımıza iş açması muhtemel, sizi oldukça zorlayan bazı seçimler yapmanız gerekiyor. Sherlock Holmes vari 6. hisleri olan ve ipuçlarını ustalıkla birleştirme kabiliyetine sahip John Blacksad'le şüpheli bir intiharın ardındaki sır perdesini kaldırmaya çalışıyoruz. Aniden ekranda beliren tuşlara basmalı dediğimiz türden aksiyonuyla zaman zaman ecel terleri döktüren Blacksad Under the Skin sürükleyici ve dallanıp budaklanan hikayesiyle oldukça keyifli bir oyun. Karakter kontrollerinin ve kamera açılarının çok iyi olmadığını söyleyebilirim ama. Ancak hikaye gerçekten güzel işlenmiş. Çizgisel ilerlemiyor. Sürekli merak uyandırarak, yeni şüpheler doğurarak sizi oyunun içinde tutmayı başarıyor. 50'lerin o güzel caz müziklerinden hoşlananlar bu oyunu ayrı bir sevecek diyor ve umut vadeden bir ilk oyun olan Blacksad Under the Skin'i dedektifçilik oynamak isteyenlere tavsiye ediyorum. Yakuza serisini böyle uzaktan kapı kenarından sinsice takip ettim ama oyuna bir türlü başlamaya cesaret edememiştim. Malum 750 tane Yakuza oyunu var, yani hangi birinden başlayayım diye bir türlü girememiştim. Yakuza'ya başlayamıyorum, bari serinin spin-off'u olan Judgment oyununa başlayayım diye düşünerek Judgment oyununa girmiş ve çok beğenmiştim. Judgment'da bir Yakuza'yı değil, eski bir avukat yeni bir dedektifi kontrol ediyoruz. Cinayet davasının içinde buluyoruz. Kendinizi siyasete, ilaç sektörüne kadar uzanan olaylar silsilesi içinde buluyorsunuz. Hani film gibi oyun derler ya, Judgment'ın hikaye anlatımı tam olarak öyle. Film gibi, hatta daha çok bir Kore dizisi gibi ilerliyor. Bölüm bölüm kör düğüm olan hikayenin düğümlerini çözmeye başlıyor. Tüm karakterlere yavaş yavaş ısınıp yavaştan gerçekten Kamurocho vatandaşı haline geliyorsunuz. Film gibi dediysem aklınıza daha çok Jackie Chan'ın aksiyon dövüş filmleri gelsin. Çünkü ana karakterimiz Yagami Ip Man'i aratmayacak bir dövüş yeteneğine sahip. İki farklı dövüş stili arasında geçiş yapabiliyor. Yetenek ağacından yeni özellikler açarak çok fantastik şekillerde adam pataklayabiliyorsunuz. İlginç dedektiflik yan görevleri yapabiliyor. Pek de zor olmayan ufak bulmacalar çözerek, ipuçları toplayarak yeni deliller elde ediyor ve çapkın eş, kayıp çocuklar, aldatma, kadın donu sevdası bir sapığı yakalama gibi çeşitli yan görev dosyalarının peşinde oradan oraya koşturuyorsunuz. Oyunun dedektiflik öğeleri bayağı bir tırt. O konuda uyarayım sizi ama Yagami'yi ve diğer karakterleri oldukça seviyorsunuz bu oyunda. Judgment'a da yaptığım incelemede 81 gibi bir puan vermiştim. Artık siz de benim böyle bol keseden salladığım puanlara bakıp kendi kafanızda bir sıralamada yaparsınız. Alsam mı almasam mı falan bilmiyorum artık bir şeyler. Hangimiz kral olmak istememiştir ki? Hangimiz sırça köşkümüzde oturup halkın derdine tasasına koşmak, sonra da efendim yazlık bir yerde bir yazlık kapı çaldı galiba. Delivery mi?
Evet, hepimizin en azından çoğumuzun rüyalarını süsleyen krallık fantazisini gerçekleştirmek için Yes Your Grace'i sizlere tavsiye ediyorum. Bu görselliğiyle beni benden alan piksel tarzdaki yönetme simülasyonu türündeki oyunda Kral Eric oluyor ve kralın tüm derdini, tasasını dinleyip bunlara çözümler üretmeye çalışıyorsunuz. Kral olmayı kolay mı sandınız? Sizi bir günlüğüne Eric'in yerine geçmeye davet ediyorum. Büyük güç, büyük sorumluluklar ve zorlu seçimler getirir. Sadece halkın derdini dinlemekte yetmiyor. Farklı kişilik özellikleri olan hane halkının, efendime söyleyeyim karınızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun, vezirinizin de sorunlarını çözmeniz, her hayata dokunmanız, hatta bu hayatları yönlendirmeniz, bir yandan da krallık kaynaklarını yönetmeniz gerekiyor. Kaynak sıkıntısı mı çektiniz? Diğer krallıklarla ittifaklar kurarak evlilikler tertip edin. Ama unutmayın ki yaptığınız her seçimin de bir karşılığı olacak. Müzikleri, atmosferi, hikaye ilerleyişi çok başarılı bir bağımsız yapım. Yaptığınız seçimlerin etkilerini gördüğünüz nadir oyunlardan. Tek kusur Türkçe altyazı olmaması, olay ve diyalog odaklı bir hikaye ilerleyişi olduğu için biraz İngilizceye hakim olmak istiyor. Bence indirimlerde yine kaçırılmaması gereken yapımlardan biri. Oyunun süresi evet kısa ama tekrar oynanabilirliği çok yüksek bir oyun. İstek listenize bir atın derim. Ya Kingdom Come Deliverance'ı o kadar çok övdüm ki yani umarsızca aşırı övdüğüm oyunlar sıralamasında Bannerlord'dan sonra ikinci sırada da Kingdom Come Deliverance geliyor ama oyun kesinlikle övgüyü hak ediyor. Witcher bitti. Bannerlord'da da saatler gömdüm. Skyrim desen iliğini emcükledim. Fallout serisini yalayıp yuttum diyorsanız, yeni bir oyun arayışı içindeyseniz, bu tarzlara yakın bir oyun arıyorsanız al işte Kingdom Come Deliverance sizin için var. Grafikler, atmosfer muazzam. Belki de oyunumuz 1200'lerin Bohemya'sında geçtiği için şehirler, köyler bu kadar boş görünüyordur bilemiyorum ama atmosfer tatmin eder. Babasının intikamını almak için yola çıkan Henry ile birlikte Bohemia'yı keşfetmeye başlıyor. Oyunun oldukça eğlenceli ve özgün diyalog sistemini kullanarak insanlarla iletişime geçmeye çalışıyorsunuz ki karizmanız, soylu olup olmamanız, giydiğiniz kıyafetin üzerindeki kir, kaliteli ipekler giyip giymemeniz, yani görünüşünüz dahi diyalog seçeneklerini değiştirebiliyor. Kendine özgü savaş sistemi de sizi tatmin edecektir. Özellikle karakter geliştirmek için çok fazla emek harcamak sizi bayağı bir oyunda tutacaktır. 100 saati aşan uzun oynanış süresine değecek bir macera olacak ki genişleme paketlerini de alırsanız bu süre daha da uzayacak. Yani Bradanızın özel tavsiyesidir. 87 gibi de bir puanı yapıştırdım ben bu oyuna. Hatta 88 verdim. Yok, 87'ye geri düşürdüm. Ya nasıl olsa <laughs> kanal benim değil mi? Veririm. 90 verdim. Al, 85'e geri düşürdüm. Ya bağımsız olmak gerçekten müthiş bir şey. Yani bir de para kazanıyor. Factorio'yu zaten türe hakim oyuncular eminim biliyordur. Hatta 500 saati falan bu güzel oyuna gömmüşsünüzdür. Whoop Software'in 2016 yılında yayınladığı bu ömür tüketen, eğlenceli üs inşa etme, kaynak yönetme, otomasyon oyununu Bu tarz projeler geliştirme oyunlarını seven ama Factorio'yu henüz duymamış oyunculara kesinlikle öneriyorum. Taş devrinden başladığınız, hatta bir çubukla bir kayaya vurarak başladığınız oyunda giderek gelişmek, yeni üsler inşa etmek, kaynak çıkartıp işlemeye çalışmak, yeni teknolojiler geliştirmek gerçekten çok eğlenceli. Oldukça basit ama basit olmasına rağmen çekiciliği, kendine bağlayıcılığı oldukça yüksek bir oyun. Gece yatmadan önce ulan şu projeyi de şöyle yaparım, haritanın şu noktasına da şöyle bir atölye kurarım diye düşündüğünüzü, Factorio'yu artık bir mesai haline getirmeye başladığınızı göreceksiniz. Şu anki fiyatı 50 TL ama Steam indirimlerinde kesinlikle kaçırılmaması gereken yapımlardan biri. Bradam sağ ol ya, ben bu oyunu nasıl atlamışım diyecek türü sevenler. Hem de Türkçe, yani alınız. Sizi bilmiyorum ama bradalarım, benim ara ara bir Cthulhu evrenine giresim gelir. Bir kitap okuyayım, bir Cthulhu oyunu oynayayım diye canım çeker. Her ne kadar aşırı popüler bir evren olsa da ne yazık ki Cthulhu evreni temasına sahip doğru düzgün oyun sayısı oldukça az. The Sinking City de çok da iyi olmayan Cthulhu temalı oyunlardan bir diğeri. E bradam, bu oyunu o zaman bize neden öneriyorsun derseniz şöyle ki, yani aslında oyunun mekanikleri bok gibi, grafikler çamur, vuruş hissi, animasyonlar bayağı kötü ama kocaman bir ama var. Bir şekilde oyun sizi Cthulhu dünyasının içine çekmeyi de başarıyor. Zaten Sherlock Holmes serisini geliştiren Frogware'in elinden çıktığı için oyunda bol bol da dedektiflik mekaniği var. Grafikler kötü olsa da oyunun atmosferi ve hikayesi ilgi çekici. Aslında çatışma unsurlarına çok fazla bulaşmayıp sadece dedektiflik unsurlarının biraz da derin olmasına dikkat etse The Sinking City çok daha iyi bir oyun olabilirmiş. Ne yazık ki Frogware pek de beceremediği bir işe kalkışmış ve başaramamıştı ama dediğim gibi silah çatışma mekaniklerine çok takılmaz. Açık dünyada ben bu karanlık diyarları keşfedeyim, hikayeye odaklanayım, gizemli olayların peşinden farklı diyarlara yelken açayım derseniz, yani oyundan beklentinizi düşük tutarsanız Sinking City canı Cthulhu teması çekenlere ilaç gibi gelecektir. Bir deneyin derim. Frogware'e olan gönül bağımdan dolayı bu oyuna 7.2 gibi sanki böyle derin analizler sonucu yapılmış gibi küsuratlı bir puan vereyim ve kenara geçeyim. Sizler son kalan point and click macera oyunu seven 7 kişi. Ya sizleri sarıp sarmalamak, böyle pamuklara sarıp rafa kaldırmak istiyorum. Çoluk çocuğa karışmış, sarkık taş, sizlere çok güzel bir oyun önereceğim şimdi. Yani ayı gibi grafikli aksiyon oyununu bir devirde hala bu tarz point and click macera oyunları ruhunu yansıtan oyunlar görmek çok hoşuma gidiyor. Thimbleweed Park da son dönemin en iyi bulmaca macera oyunlarından. İlginç bir cinayeti araştıran iki dedektifin gizem, entrika ve şüphelerle dolu macerası. Bir takım eşyaları bir yerlerde bulup sonra o eşyayı bambaşka bir yerde kullanma türü dediğimiz Item Basic Puzzle türünü sevenler bu oyunu da sevecektir.
Earlier this evening, down by the bridge.
Son yılların popüler grafik tarzlarından olan piksel tarzdaki grafikleri oyuna ayrı bir gizem katarken atmosferi de adeta coşturuyor.
Was the money deposited into my
Ki son yıllarda üzerimize umarsızca piksel tarzda grafik atılıyor ama yani bence piksel tarzda grafiğin en çok yakıştığı oyunlardan biri de bu bulmaca ve point and click türündeki oyunlar.
Me to programs factory computers, but I just want to design games.
Monkey Island, Sam & Max'in kalibresinde olmasa da özellikle kaliteli seslendirme kadrosu, akıcı hikayesi, zaman zaman komik sahneleri, tuhaf karakterleriyle öne çıkan pişman etmeyecek bir oyunumuzdur. Thimbleweed Park'i Xbox Game Pass'te de oynayabilirsiniz. Hem de aylık sanırım yine 5 TL'ye falan indi. Yardırın gitsin, pişman olmazsınız. Ya underrated diye bir olay var ya hani, hakkı yenen, göz ardı edilen anlamına gelen. Spec Ops The Line'ın Wikipedia tanımının açıklamasının yanına parantez içinde underrated ibaresine yer vereceksin. Ya bu oyun zamanında nasıl harcanmış, nasıl yeterince saygı görmemiş hayret doğrusu. Tabii çıktığı dönemde birlikte çıktığı oyunları görünce bunun sebebini de anlıyorsun. Aynı yıl Mass Effect 3, Max Payne 3, Dishonored, Far Cry 3 gibi baba oyunlar çıkınca Spec Ops'ta Gears of War çakması oyun işte aman diye damgalanmış belli ki. Bu güzel oyun ben de dahil pek çok oyuncunun ne yazık ki gözünden kaçmıştı o dönem. Spec Ops The Line'ın Gears of War vari sipere saklan, çık, ateş et şeklinde yavan bir aksiyonu var. O doğru ama belli ki aksiyon geliştirici ekip için sadece ikinci bir parça olmuş. Adamların bu oyunu anlatmak, söylemek istedikleri bir şey varmış resmen. Amaçları bir aksiyon oyunuyla bir şeyler diyebilmek, oyuncuyu biraz düşündürebilmekmiş meğer. Bir aksiyon oyununun pek çok yerinde ahlaki ikileme düşeceğiniz kimin aklına gelirdi ki? Bu oyun tam olarak bunu yapıyor. Hani şu meşhur tramvay ikilemi vardır ya, üst geçitte sizin yanınızda duran büyük bir adam var. Tramvayı durdurmak ve bu sayede diğer 5 kişiyi kurtarmak için adamı raylara itip kurban eder misiniz? Oyun sizi hikayede ilerlerken pek çok yerde bunun gibi seçimler yapmaya itiyor. Ve o finali var ya, finali sadece finali için bile oynanır. Yani oyuna başlarken ben hiç böyle bir oyun çıkacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Tamam, oyunda çok fazla klişeler var evet, ama yine de farklı farklı 4 finalin hikayeyle de acayip uyumlu olması oyunu benzersiz bir hale getiriyor. Hani derler ya bir filmin ve kitabın girişi ve finali iyi olmalı diye. Spec Ops The Line'ın girişi konusunda çok emin değilim ama finali konusunda kesinlikle oynadığım en iyi oyun finallerinden birine sahipti. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye etme, böyle logo yaptıracağım. Şiddetle tavsiye diye bu oyun kesinlikle onu hak ediyor. Listemizdeki bir diğer Lovecraftian oyunumuz, yani Lovecraft dünyasında geçen, efendim Cthulhu evreninde geçen bir diğer oyunumuz da Conarium. Bağımsız Türk yapımcı Zoetrope Interactive'in geliştirdiği H.P. Lovecraft'ın Deliliğin Dağlarında isimli uzun hikayesini konu alan oyunu Conarium, yürüme simülasyonu, gerilim, bulmaca öğeleriyle Lovecraft temasının kasvetli, gizemli, tekinsiz atmosferini birleştirmiş Yerli ve milli bir yapımımız. Oyun 2,5-3 saat civarı sürüyor ama sizi sürekli diken üstünde tutmayı da başarıyor. Deliliğin Dağlarında kitabındaki mekanda dolaşıyormuş hissine kapılacağınız minimal bir oyun çıkmış ortaya. Epic Games Store'dan bedavaya da emcüklediyseniz korku gerilim oyunu açlığınızı biraz olsun dindirir, tadımlık bir oyun. Yerli yürüme simülasyonu deyince genelde çalışmayan oyunlarla karşılaşıyoruz ama Conarium öyle değil, bulmacaları zorlamıyor, gereksiz yere sizi hoplatmıyor. Geliştirici ekip keşfetme odaklı, adeta roman sayfalarının içinde 3 boyutlu olarak dolaşıyormuşsunuz hissi vermek istemiş oyunda. Onu da başarmışlar. Yani elimde görmüş olduğunuz şu kitabın içinde adeta 3 boyutlu olarak dolaştığınız, gerçekten atmosferiyle, bulmacaları çok da iyi olmasa da atmosferiyle, efendime söyleyeyim, atmosferiyle güzel bir oyun, tavsiye ederim. Bir Botalibra'da özel tavsiyesi. Wonder Boy The Dragon's Trap bir dönem meşhur platform oyunu Wonder Boy'un yenilenmiş grafikleriyle, şekilli şukullu animasyonlarıyla yeniden arzı endam etmiş hali. Botali'ye dedim ki bana bir oyun öner, videoya koyacağım. O da dedi ki Wonder Boy Dragon's Trap. Öv dedim oğlum bana şu oyunu, öv, umarsızca öv. O da övdü.
Bu macerada karanlık düşmanlara karşı savaşıyoruz ve bunu yaparken her bir bölümde ayrı bir güç kazanıyoruz. Hayvan oluyoruz. Fare, aslan, işte pirana ve bunların hep ayrı özellikleri var ve hep ayrı bir level'da geçiyor. Yani ortam çok güzel. Haritası güzel yani. Mısır'da geçiyor, biri adalarda falan böyle denizlerde geçiyor. Ya Remastered efsane olmuş zaten. O renkler, menkler ve istersen F2'ye basıp eski şarkı ve eski görüntülerle birlikte oynayabiliyorsun. Çok güzel oyun Ahmet.
Wonder Boy The Dragon's Trap'i gözünüzden kaçırdıysanız eğer oyunu kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yani Botali tavsiye ediyor en azından. Siz de bir şans verebilirsiniz. Evet bradalarımız, bu videonun da sonuna geldik. Gerçekten uzun ve bence güzel, içime sinen bir liste oldu. Bu videomuzda paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olup kaçanlar abone olmayı da unutmayalım. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
عمري وروحي.